Mahmut hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyi abi, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum davetimizi kabul ettiğin için.
Rica ederim abi, ne demek?
Şimdi Mahmut, girişimcilik yolculuğun daha böyle 16-17 gibi erken yaşlarda düşünceden aksiyona geçmiş. Bu süreç nasıl oldu senin için?
Evet abi.
Nasıl bir deneyimdi? Nasıl başladı? Anlatır mısın bize?
Abi benim hikayem aslında 2015'te katıldığım bir girişimcilik etkinliğiyle başladı. Yani o dönemde aslında ortaokuldayken bana çok soruyorlardı. Hani ileride ne olmak istiyorsun, ne yapmak istiyorsun diye. Benim o zaman hani verecek böyle net bir cevabım yoktu. Çünkü tam olarak ben de bilmiyordum ne yapmak istediğimi, nasıl anlatacağımı. O yüzden ben de ortaokulda aslında biraz akademik tarafa odaklanarak iyi bir lise kazanmaya çalıştım. Bu doğrultuda Robert'i kazandım. Robert benim için aslında çok farklı bir kapı açtı. İşte okulda katıldığım etkinliklerde, dışarıda gittiğim etkinliklerde aslında şunu fark ettim. Yani ben bu teknoloji girişimciliği alanına ilgiliyim. Çünkü teknolojiyi seviyorum. Girişimcilik de hani ne olduğunu tam bilmeden aslında benimle çok özdeşleşen özellikleri olduğunu fark ettim. Bu şekilde keşfettim aslında bu alana yönelmek istediğimi.
Mahmut, teknoloji girişimciliği yolculuğun nasıl başladı? Bu alana yönelmen, bu alanda sürekli yeni fikirler, projeler üretmen, bu nasıl motivasyonunu sağlıyorsun? Bunlardan bahseder misin?
Tabii abi. Ya aslında süreç şöyle oldu. Özellikle 2016 yılında ben yani her okul çıkışında bu Levent'te bulunan coworking alanlarına gidip hani birçok insanla tanışmaya çalışıyordum yani. Çünkü her gün mutlaka bir space'te bir etkinlik oluyordu ve oraya gidince hani insanlarla tanıştığım, konuştuğum zaman feyiz alıyordum yani gerçekten. Tam olarak yani bu şekilde aslında bu işin içine girmeye başladım diyebilirim. Bununla birlikte artık hani eğitimlere, etkinliklere katılarak böyle etrafa biraz daha farklı baktığımı fark ettim. Yani işte bir yerde bir eksik mi var, bir sorun var, hani nasıl çözülebilir gibisinden böyle sürekli sorguladığımı fark ettim. Hal böyle olunca o dönemde e-spor Türkiye'de çok ciddi büyüyen bir alandı. Ben de hani hem oyun tarafı hem e-spor tarafıyla ilgileniyordum. O tarafta e-spor fanları ve oyuncuların aslında bir sosyal mecraya sahip olmadığını ve Facebook gruplarını kullandıklarını fark ettim. Böyle olunca da biz bir sosyal medya uygulaması yaptık gamerlar ve e-spor tutkunları için. İlk teknoloji yolculuğu o şekilde başladı. Zaten oradan bir başlangıç oldu. Onunla birlikte de devam etti.
Yani ilk girişimin bir niş alan girişimi olan Rush. Bu Rush süreci nasıl seyretti peki ve nasıl sona erdi? Sana neler kattı? Nasıl bir serüvendi? Bahseder misin?
Tabii. Abi sürecin ilk başında biz zaten 17, 16-17 yaşındaydık. Yani o dönemde etrafımızdan yani hiç destek görmedik. Aksine ya yapmayın, girmeyin, yani mobil uygulama işte zordur, yapmayın. Bir de şey çok fazla diyorlardı işte MVP ile başlayın. Bir web sitesi yapın. Hani biz önce MVP'yi yaptık. Baktık orada insanlar geliyor yani buraya siteye. İşte insanların geldiğini görünce o dönem bir 3 ay falan LinkedIn'e fokuslandık. Yani LinkedIn'de yazılımcı abilerimize yazıyorduk. Ya bizim böyle böyle bir fikrimiz var. İşte projeye dahil olur musun? Sana işte hisse karşılığında, çünkü hani verecek para yok zaten hiçbir şekilde.
O dönem bir abimiz <laughs> sağ olsun bize inandı. Projeye dahil oldu CTO olarak. İşte kendisi yaklaşık bir 8 ay falan uygulamayı geliştirdi. 8 ayın sonucunda biz başarılı bir şekilde App Store'a çıktık. Ama yani App Store'a çıkışımızdan yaklaşık 3 ay sonra falan da uygulama artık bırakmıştık yani uygulamayı. Çünkü hiçbir marketing bilgisi yoktu. Doğru düzgün hani bir product bilgisi yoktu. Bunlar olmadığı için de nasıl ilerleyeceğimize aslında karar veremedik ve hani tekrar söylüyorum, o dönemde etrafımızdan da destek görmedik bu konuyla ilgili. Yani herkes böyle uzaktan bir izleme modundaydı. Hal böyle olunca biz de projeyi maalesef bırakmak zorunda kaldık. Aslında çok da iyi projeydi bence.
Daha sonrasında Ace Games'e katılıyorsun oyun tasarımcısı olarak. O süreç nasıl gelişti? Sana neler kattı? Nasıl bir serüvendi? Oradan da bahseder misin biraz?
Yani bu aslında birazcık 2016'ya dayanan bir soru. 2016'da o az önce bahsettiğim etkinliklere çok katılıyordum ben yani ve o etkinliklerde insanlarla tanışmayı seviyordum. Hakan abi, Hakan Baş bizim okula konuşmaya gelmişti. Ben de işte konuşmanın sonunda böyle herkes bir soru sorma telaşındaydı. Ben dedim abi ben servisi kaçırdım işte beni servise kadar atar mısın gibi böyle bir <laughs> ufak bir mizansen yaptım. O da işte beni servisi metroya bırakırken orada ben böyle hani iyi bir frekans yakaladığımı düşünüyorum. Oradan sonra işte bir görüşmeye gittim, mailleştik falan, hep böyle iletişimdeydik yani. Kendisi biliyordu benim oyun tarafında aslında olduğumu. O sebeple hani Ace kurulurken iletişime geçtik kendisiyle ve hani ben de o şekilde Ace'in hani ilk küçük ekibinde yer alma fırsatı buldum. Yani buradan aslında şeyi tekrar düşündüğüm zaman iyi ki yapmışım diyorum. Yani ne kadar çok insanla tanışırsak, ne kadar iyi organik bağ geliştirirsek aslında onların hepsi bize ileride birer fırsat olarak dönüyor. Benim için de Ace o yüzden çok iyi bir tecrübe olmuştu yani.
Rush'ı kaç yaşında kurdun? Ace'i kaç yaşına katıldın?
Rush'ı 17 yaşında başladık. 18 yaşındayken uygulama store'a çıkmıştı. Ben tam 19 olmadan galiba Ace'e girdim aynen. 19 yani Rush ile Ace arasında aslında kısa bir süre var çünkü Rush çok hızlı fail etti yani çok uzun süre çalıştık üzerinde, çok hızlı fail etti. O fail edince ben de hani farklı alanlara bakmaya başladım. Öyle olunca Ace geldi zaten. Tam da benim üniversite sınav seneme denk geliyor bu arada o dönem. Öyle yani, o da zaten ayrı bir hikaye.
Sonrasında üniversite sınavına giriyorsun. İlk 3000'e giriyorsun. Koç hukuk. Sonra işletme çift anadala başlıyorsun. Peki Mahmut, hukuk, işletme ve girişimcilik üçgeni hakkında neler söylemek istersin?
İlk aslında ben işletme okumak istiyordum yani öyle bir isteğim vardı. İşte sınava girip ilk 3000 olunca yani hukuk böyle bir çekti yani bir cazip geldi şeyden dolayı. Birçok şeyi öğrenebilirim gibi hissettim hukuk tarafında. O yüzden hani hukuk seçmek istedim. Tabii bunun devamında işletme zaten tutkum olan alan olduğu için bir de yanına işletme okumak istedim. Yani bu üçgen abi insanı çok yoruyor. Öncelikle onu söyleyeyim yani. Yani hukuk okumak zaten başlı başına bir mevzu. Onun yanında işletme, bir de üstüne işte şirket kuruyoruz falan, bayağı gerçekten mahvediyor yani. Ama bir şekilde altından kalktık yani.
Üniversiteye başladıktan sonra da girişimcilikte hız kesmiyorsun.
Amerika'da bir şirket kuruyorsun. Sonrasında iki arkadaşınla birlikte Influera'yı hayata geçiriyorsun. Bu süreç nasıl oldu senin için? Orada o zaman Fellow Lead 21 sürecine denk geldiği için de daha yakından gözlemleme fırsatım oldu. Büyük firmalarla da çalıştınız. Hem nasıl bir deneyimde hem kimlerle çalıştınız? Sana neler kattı, neler söylemek istersin?
Benim üniversiteye başlangıcımla birlikte zaten neredeyse bu pandeminin, yani bir iki sene okuduktan sonra pandemi patladı yani. Pandemi patlayınca eve kapandık. Hal öyle olunca ben Ace'ten ayrıldım. Yani oradan istifa ettim. Tam o istifa ettiğim dönemde zaten full evdeydik. O dönemde bir arkadaşım daha önce Amazon tarafında FBA ile ilgilenmişti. Ya dedi Amazon tarafında acaba FBA yapabilir miyiz, ne satabiliriz falan. Pandemi abi yeni böyle başladığı için dedik ki sosyal mesafe sticker'ı satalım. Yani dünyada böyle çok fazla yoktu onlardan. Çünkü zaten dışarıya çıkılmıyordu. Biz çok hızlı Çin'de sosyal mesafe stickerları ürettik. Bu asansörlerde, binalarda falan olan stickerlardan. Onları Amerika'ya gönderip Amazon üzerinden satmaya başladık. Yani kısa bir süre sonra zaten bayağı yüksek bir volüme ulaştı. Şirket kurmak durumunda kaldık Amazon tarafında. O işte yaklaşık 2,5-3 ay bayağı sorunsuz ilerledi. Oradan zaten elde ettiğimiz sermaye ile o tarafı durdurup Influera'yı kurduk. O şekilde oldu. Yani Influera tarafından bahsedeyim biraz. Influera bir aslında ilk başta nano influencer'lara odaklanan bir sosyal medya ajansıydı. Daha sonrasında mikro ve makro influencer'larla da özellikle TikTok dikeyinde çalışan bir ajansa doğru evrildi. Influera'nın ilk 1,5 senesi falan abi çok zor geçti yani bizim için. Hiç para kazanamıyorduk yani neredeyse. Ama özellikle TikTok'u dikey belirledikten sonra ve hani o tarafta yani büyük bir ajans yoktu. Yani belki bir veya iki tane ajans vardı. Biz o tarafa çok ciddi fokuslandık. O yüzden TikTok'ta çok kısa sürede çok büyüdük yani gerçekten. İşte Huawei ile, Spotify ile, Trendyol'la ve bir daha yani daha fazla bir sürü marka vardı, şu an aklıma gelmedi. Global olan markalarla reklam kampanyaları yapmaya başladık. Sonra tabii benim Influera sürecim de bir sona geliyor. Yaklaşık 2,5 sene kadar Influera'da çalıştım. Ya bizim ilk çıkış serüvenimiz bir teknoloji şirketi olmaktı Influera'da. O yüzden böyle bir mobil uygulama geliştirelim, işte web sitesi yapalım, markalar oradan kampanya açsın, mobil uygulamadan influencerlar onaylasın. İşi böyle tamamen otomatize edelim istemiştik. Yaptık da bunu. Yaklaşık bir yıllık çalışma sonucu biz işi tamamen otomatize edebiliyorduk. Ama marka tarafına gittiğimiz zaman markaların işi hani daha çok yüz yüze insan iletişimiyle aslında sürdürmek istediklerini fark ettik. Bu sebeple teknoloji tarafındaki ürünleri kill ettik ve biz TikTok dikeyine odaklanmaya devam ettik. Hal böyle olunca benim içimdeki teknoloji sevdası tabii ki beni böyle bir gıdıklamaya başladı. O yüzden ya ben ajans tarafında ilerlemek istemediğimi arkadaşlarıma söyledim. Çok da büyüyordu bu arada. Yani benim ayrıldığım zaman da büyümeye devam ediyordu. Şu anda bayağı büyüyor yani. Hele 2023'te çok büyük işler yapılacak yani. Çok ciddi markalarla falan anlaşıyorlar şu anda. O yüzden yani umarım onlar için iyi olur. Ama işte sürecim o orada sona erdi. Onlar, yani ortaklarla aramızda anlaştık arkadaşlarımla. Ben exit etmiş oldum Influera'dan o şekilde.
Şimdi Mahmut, herkesin fikri var. Özellikle genç arkadaşlar sürekli bir girişimcilik fikrini Anlatmak ve feedback almak üzere kapımızı da çalıyorlar. Ama aksiyona geçme noktasında çok sıkıntılar olduğunu görüyorum. Yani 10 tane fikir anlatandan bir tanesi ürünün son halini gelip abi de böyle bir şey yaptık diyebiliyorlar. Ama sen 16 yaşından beri düzenli olarak sanki şey gibi hani arkadaş grubun var ve bir araya geliyorsun, diyorsun ki hadi ne yapalım ve bir fikir ortaya koyuyorsunuz. Ama bu fikri fikir bazında bırakmıyorsunuz. Uygulama tarafında da aksiyona geçiyorsunuz ve belli bir yere getiriyorsunuz. Ve bunu düzenli olarak seri şekilde yapıyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Bunun sırrı nedir? Neler paylaşabilirsin bu konuda bizimle?
Hikayeye zaten oradan başlamıştım. Yani girişimcilik yolculuğun başlaması benim bu eğitimlere ve konuşmalara gitmemle başladı. Benim orada öğrendiğim en kritik şey aslında bir girişimcinin birçok soft skill'e aslında sahip olması gerektiğiydi. Özellikle teknoloji tarafında bir girişim yapılmak isteniyorsa bir noktaya kadar tasarım, pazarlama, product, yazılım bilgisi illaki gerekiyor. Ya benim o noktalarda aksiyona geçebilmem aslında hep küçük yaşta o soft skill'leri geliştirerek oldu. Ben tasarım dersi alıyordum. Bunun yanında işte okulda yazılım dersleri vardı zaten, ben tek dışarıdan yazılımla ilgileniyordum. Hani en azından oturup da kod yazmak için değil ama en azından yazılan kodu inceleyebilmek için, anlayabilmek için böyle bir yola başvurmuştum. Zaten bunun devamında hani hem pazarlamayla da ilgilendik ama pazarlamayla alakalı Facebook üzerinde zaten kendim kampanyalar açıyordum vesaire. Yani bu soft skill'lerin olması aslında aklıma bir fikir geldiği zaman en azından çok basit bir WordPress sitesi hazırlayıp ona işte basit de olsa bir logo yapıp arkasından da aslında buna ihtiyaç olup olmadığını görebilmek için ufak bir Facebook reklamı açmamı sağladı. Yani böyle olunca iş çok hızlı execution'a dönebiliyor. Ben de bütün yaptığım işlerde aslında ilk olarak bu şekilde ilerledim yani. Birine çünkü ihtiyaç duyduğunuz zaman genellikle o desteği bulamayabiliyorsunuz. Çünkü yan yana olduğunuz insanlar sizle aynı tutkuyu paylaşamıyor bazen. O yüzden bazı şeyleri sizin ayağa kaldırmanız gerekiyor ve ayağa kalktıktan sonra insanlara gösterip onları yanınıza alabilmeniz gerekiyor. Ben dediğim gibi yani bu şekilde bir yol izledim. Birçok soft skill edinmeye çalıştım. Tabii ki zaten klişe olacak biraz ama herkes bir iş fikriyle gelindiği zaman ya oğlum olmaz bu zaten gibisinden böyle bir bol keseden cevap veriyor direkt. Bir feedback veriyor. Onu bir görebilmek için aslında dediğim gibi bir MVP yapıp belki ya insanlar geliyor mu gidiyor mu, kullanılır mı acaba, doğru bir problem mi bu diye görmek lazım. Bunları zaten abi valide ettikten sonra en önemli ikinci şey ekip yani. Ekibi toplayacaksın. Yani seninle aynı kafa yapısında olan, gecesi gündüzü olmadan gerçekten çalışabilecek insanları toplayacaksın yanına. Onlar da olduktan sonra zaten iş bir şekilde ayağa kalkıyor. Şahsi olarak sırrım bu. Onu ilk böyle hayata geçirme noktasında maalesef fikri aklına gelen kişiye çok iş düşüyor bence. Onun daha çok böyle bir efor sarf etmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Influera'da güzel bir süreç geçirdikten sonra 2022 yılında exit'ini yapıyorsun. Highborn Games'i kuruyorsun. Oyun sektörüne geri dönüyorsun yani. Şu anda da 11 kişilik güzel bir ekibiniz var. O süreç nasıl gelişti? Nasıl ilerliyor? O konuda da dinleyelim isteriz senden.
Zaten bahsettiğim gibi hani ajans tarafında olmak istemediğim ben ortaklarımla konuştum.
Ne yapabiliriz diye konuştuk. Yani değerlendirdik kendi aramızda ve orta yol bulduk. O şekilde ben ayrıldım Influera'dan. Ayrıldıktan sonra zaten oyun tarafı, yani Ace'te 2 yıla yakın bir süre çalışmıştım. Onun daha öncesinde oyun tarafıyla alakalı bir sosyal medya uygulaması yapmıştık. Böyle olunca benim zaten oyun tarafına ciddi bir ilgim vardı. Benim çocukluk arkadaşım Eren, yani kardeşim gibidir zaten. Biz onunla birlikte bir süredir zaten konuşuyorduk yani ya oyun tarafında bir şey yapılabilir mi diye. Aslında benim Influera'dan ayrılmamla beraber hızlıca execution'a geçti ve buraya gelerek direkt aslında biz büyük bir ekiple başladık. Yani direkt 11 kişi başladık aslında. Tabii ki değişenler oldu ama şu anda hyper casual oyunlara odaklanan, aynı zamanda hibrit casual'da yapan stüdyoyuz yani. Devamlı yeni prototipler, yeni oyunlar deniyoruz. Publisher'larla tabii ki çalışıyoruz yani bu oyunların dağıtımı için. O şekilde şu an gayet keyifli, gayet mutlu bir sürecimiz var yani ekip olarak.
6-7 senedir düzenli olarak girişimler kuruyorsun, değer yaratıyorsun ve bunu yapmaktan hiç vazgeçmiyorsun. Bu 6-7 senelik tecrübe birikimiyle en başa dönecek olsan neleri farklı yapardın, nasıl ilerlerdi merak etmekteyim.
Yani abi ben sürekli bir acele etme halindeydim küçükken. Yani çok her şey hemen olsun, şu an olsun gibisinden bir kafa yapısı vardı yani. Öyle olduğu için bir sabırsızlık vardı. Elimizden çıkan şeyler belki daha iyisi çıkabilecekken daha orta yollu çıkıyordu yani. Bence buradaki benim en önemli öğrendiğim şey acele etmeden gerçekten biraz olgunlaştırarak projeleri o şekilde hayata geçirmek. Çünkü bazen acele edip çıkarttığınız bir şey gerçek potansiyeli size yansıtmayabilir. O yüzden yani ben muhtemelen daha sakin ve daha emin adımlarla yürümeyi tercih ederdim. Yani çok hızlı hızlı hareket ediyorduk biz. O yüzden muhtemelen onu değiştirirdim. Daha iyi tartmaya çalışırdım verdiğim kararları. O şekilde.
Mahmut, yani tanıdığım senin yaş grubundaki insanlar arasında gerçekten girişimcilik anlamında harika işler yapan birisin.
Teşekkür ederim abi.
Mahmut gelecekte neyi yaparsa, neyi başarırsa kendisini harika hisseder.
Bu konuda hem bir kısa vadeli hayalim var hem de biraz daha uzun vadeli bir hayalim var. Kısa vadede zaten şu an Highborn'da oyun üretiyoruz devamlı olarak. Yani bu ürettiğimiz oyunları ben yarın işte bir kafeye gittiğim zaman, bir yerde oturduğum zaman başka insanların rastgele oynadıklarını görürsem bu beni çok mutlu eder yani. Bu da zaten bir noktada benim uzun vadeli hayalime de dokunuyor. Herkes yine söylüyor, belki yine klişe gelebilir ama ben yıllar geçtikçe insan hayatına dokunmanın biraz önemini fark ettim yani. O yüzden çok farklı şekillerde insanın hayatına dokunabilmek mümkün. Yaptığınız bir oyunla bir insana keyif veriyorsunuz, onun hayatına dokunuyorsunuz günün sonunda. Benim de gerçekten hani insanları mutlu edecek veya utility tarafında işlerini kolaylaştıracak işler yapmak, dolaylı olarak hayatlarına dokunmak yani en büyük hayalim aslında. Tabii ki bununla birlikte ülkemiz için katma değerli işler yapmak, ülkenin de aslında bir noktada daha iyiye gitmesini sağlamak hedefim yani bunlar genel olarak.
Güzel şeylerden bahsettik.
Biraz da şunu merak etmekteyim. Yani bu süreçlerde çok başarılı işler yaptın ama arka planda kötü geçen bir deneyim ve bu deneyimin, bu kötü sürecin üstesinden nasıl geldin, nasıl atlattın, bunu da merak etmekteyim.
Girişimcilik dendiğinde ilk akla gelen şey bunun hiç stabil bir yol olmadığı ve yani düzenli olarak yukarıya aşağıya düştüğünüz bir yol olduğu. Yani herkes bu şekilde aslında ilk tanışıyor girişimcilikle. Ben de bunun böyle olduğunu biliyordum aslında. Yani en zor dönem muhtemelen pandemi zamanında Influera'nın ilk kurulduktan sonraki kış olması lazım. O dönemde yani elimizde belli bir iş modeli var. Satmakta zorlanıyoruz gerçekten. Müşteri gelmiyor, işte satış yapamıyoruz. Ne yapacağız falan gibisinden böyle bir gerçekten karamsar bir dönemimiz olmuştu. Ama samimi söylüyorum, öyle laf olsun diye değil. Biz abi gerçekten çok çalıştık. Yani o dönemde hakikaten ben günde belki 8 saat sadece buna bakıyordum yani. Bunun yanında okul vesaire de vardı tabii. Yani çok çalıştık gerçekten. O karamsarlık insanın üstüne çöküyor. Yanlış mı yapıyoruz acaba bir şeyleri? Neden olmuyor? Sürekli olarak bunları soruyorsun kendine. Yani yapılması gereken bence en önemli şey onları dinlememek. Duymadan inanıyorsan eğer gerçekten o inandığının arkasından en azından kesinlikle olmayana kadar bir devam etmek. Yani biz de gerçekten öyle devam ettik yani arkadaşlarla birlikte. Benim de kendi yolculuğumda hep böyle oldu. Böyle duvara çarpana kadar aslında o işi zorlamak bence o düşüşlerden kalkmanın en iyi yolu.
Peki Mahmut, girişim tarafında çok aktifsin. Okulda çift anadal yapıyorsun, sosyal hayatında aktifsin. Böyle motive, dengeli ve başarılı kalmanın senin için formülü nedir?
Ben eskiden hiç planlı bir insan değildim. Ama hal böyle olunca çok acayip planlı olmak zorunda kaldım. Her şeyi 2 hafta önceden planlamaya çalışıyorum. Mesela kombinem var, Fenerbahçe maçlarına gidiyorum ben. Onları bile önceden planlıyorum. Okul tarafı zaten apayrı bir mevzu yani hani sınavları bilmem neleri zaten zordu. Bence şey çok kritik abi. Her durumda benim daha önce bunu aksattığım zamanlar da oldu. Mesela sosyal tarafı ne kadar eksiltirsen ve aksatırsan o kadar hayatına geri dönüş alıyorsun yani. Daha mutsuz bir insan oluyorsun. Bir şeyler yapmaya enerjin olmuyor. O yüzden o tarafı kesinlikle olacak gibi tutuyorum hayatımda. Kısacaksam iş tarafından veya öbür taraftan kısıyorum. O şekilde dengeliyorum ben yani en azından. Ve bu da benim bayağı mutlu, motive çalışmamı sağlıyor. Tabii ki böyle kafa olarak kafanın yandığı dönemler oluyor. O dönemlerde de böyle kendimi dışarıya çekip hiçbir şeyle ilgilenmeden 2 gün 3 gün sadece kafayı boşaltıyorum. O şekilde ben bir sürdürülebilirliğe vardım.
Şimdiye kadar aldığın, seni en çok motive eden, seni en çok besleyen tavsiye neydi?
Şöyle, 21 programı zaten benim hayatımda ciddi dönüm noktalarından birisi olmuştu. O program kapsamında benim lider mentörüm Getir kurucu ortağı Serkan Borançılı'ydı. Kendisiyle yaptığımız bir görüşmede kendisi bana daha küçüksün, bu kadar acele etmene, bu kadar kendini hırpalamana gerek yok. Daha sakin, daha emin adımlarla ilerle. En azından bu telaşın içine kendini sokarsan akıntıya kapılıp gidebilirsin demişti. Ben de ondan sonra aslında bu gereksiz telaşın farkına vardım ve soğukkanlı adımlar atmaya başladım. O şekilde yani. Güzel bir tavsiyeydi benim için.
Mahmut, çok teşekkür ederim zaman ayırdığın için, bu keyifli sohbeti gerçekleştirdiğimiz için.
Rica ederim abi. Ben de çok keyif aldım.
Enerjini seviyorum.